Çok iyi kalpli ve hani bir yerden sinir etse bile seni tekrar dönüp geri gülüyorsun ona yani.
Tabii canım, yani iyi kalpli.
Çok iyi kalpli. Gözünden belli yani.
Evet canım, hiç kötü niyet yok çocukta yani. Kızlar kızlar.
Diyordum diyor. Ben de çok sevdim Taner'i. Çünkü Taner gerçekten hani çok iyi bir insan. Yani hani gözünde görüyorsunuz o iyiliği, saflığı onda. Hani öbür türlü bir şey
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten senin aslında kalbin çok aslında yani tabii ki öyle olması gerekiyor da ama senin çok kalbin, çok böyle iyi bir kalbin var. Ben onu şeyde fark ettim, Survivor'da fark ettim.
Öyle yapma. O yüzden birlikteyim. Ya soru esas burada.
Evet galiba burada hakikaten şey değil, iltifat etmiyorum. Senin garip bir kalbin var. Garip bir çocuksun
Yani hiç kimse hakkında kötülük düşünemez, imkansızdır.
Evet, belli.
Yani birini üzdüğü anda da böyle kendine karamsara şey olur. Yanlış yaptım böyle nereden dur-
Belli, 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 belli. Çok duygusal ve çok başka bir kalbin var senin.
Evet.
Yani çok çoğu insanda olmayan bir şey var.
Taner'i şeytan gibi görüyorlar ama Taner'in içinde bir melek var.
Hepimizden ayrı bir insan zaten. Hakikaten yani ben Taner...
Ayrı bir insan modeli.
Benim kızlarım Taner fanatiği. Yani böyle Taner'den başka hiçbir şey konuşmuyorlar. Bütün çocuklar da Taner'i seviyor. Çünkü o gözlerinde bir masumiyet var ya.
Var. Evet.
O bak o masumiyeti dikkatli bakın yakalayacaksınız zaten.
Taner gerçekten gerçekten çok duygusal bir çocuktur. Çok iyi bir çocuk. Yani ondan size bir zarar gelmez. Ve iyiliği çok olmuştur bana da açıkçası. Ve kendisini çok severim.
Ben bunlar aslında kendisini bir marifetmiş gibi gösteriyorum kendimi ama hani sizleri eğlendirmek için yapıyorum ama aslında ondan sonra dışarıda ben kötü gözüküyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Adam akıllı dursam gerçekten herkes beni sever ve yani o yüzden dolayı yanlış yaptık ve yanlış yaptığımız için de insanlar beni artık yanlış tanımaya başladı. Taner iyi bir insan olarak değil ama bana baktığında gerçekten iyi bir insan. Kötü bir insan değilim. Çok yardım ettim bak, insanlara yardım ettim. İnsanlara, parasız insanlara gidip çıkıp yolda 100 TL verdim, 20 TL verdim, yapmışlığım var. Aslında özümde iyi bir insanım. Kötü bir insan değilim. Dediğim gibi arkadaşlar, ailenize sahip çıkın, ailenizi üzmeyin. Benim jeton düştü ama geç düştü. İnsanlara iyi davranın.
Dayı kolay gelsin. Yemek yedin mi bugün? Kahvaltını yaptın mı? Ha? Yok yapmadıysa al bunu, gene bir şey falan yersin. Simit. Tamam abi. Biz dedik adama yazık dedi. Evsiz olduğunu söyledi. Haksız mıyım?
Aynen doğru söylüyor.
Mesela dün ne sözü vermiştim? Seni görürsem ne dedim?
100 lira vereceğim dedim.
Verdi mi peki?
Bizim görmüyor ki zaten.
Hayır. Verdi mi peki sana 100 TL?
Verdi abi ya, yandan aşağı.
Ha. Verdim değil mi?
Dur.
Bak ben sana söz tuttum, sana 100 TL vereceğim dedim.
Bak
Sen de dün de bekledin.